Kaçar gibi, uzar gibi, masal gibi yalana kandım anam. Ziyan ne ki, talan gibi, zararı yedim oyuna kandım anam. Bu ara başıma bela yar gibi, ateşin baruta harmanım pek kolay değil. İsyanım var da taşa hesap sorar gibi. Kırılmış ayakları kaderin yeryüzünde. Bu ara başımdan bela sarar beni. Yoruldum kardeş, bu yürek öyle taş değil. Vurulmuş kanatlarım, süzüldüm dertlerime. Dağılmış hayatları yok garibin dermanı pek. Can evime koşar gibi, yüzüne susar gibiyim tenine değmesin el. Yerin kulağına bas gülüm, oluruna bak. Ölümden öte yol bilinmez. Kaçar gibi, uzar gibi, masal gibi yalana kandım anam. Ziyan ne ki, talan gibi, zararı yedim oyuna kandım anam.
Gel gidelim dedim, burada da doğmadı gün yüzü halen. Ben karanlıktayım zaten, gambazladı seni yüz ifaden. Pişkin suratının en dibi düşmüş. Ben ne yaptım, niye bana küsmüş bilmem. Onlar benim kalbimi morgunu görmeden kendilerini bu sanmış. Uyutmuyorsa seni geceler, o gece gel yanıma gel. Bırak bu tavırları. Gel beni vur, bendeki suç ruhumu göklere sal benim artık. Ah edemem elime bak, gidemem evime, talibi yak geri külleri kalsın.
Kaçar gibi, uzar gibi, masal gibi yalana kandım anam. Ziyan ne ki, talan gibi, zararı yedim oyuna kandım anam.